Ölümcül etkisi altına alan Covid-19 salgını nedeniyle 784. haftamızın basın açıklamasını sosyal medya hesabımızdan canlı olarak gerçekleştiriyoruz. Öncelikle devleti ayrımsız, herkesin en az zararla bu süreci atlatmasını sağlama görevini yerine getirmeye çağırıyoruz. Yürürlükte olan anayasaya göre devlet her eylem ve işleminde insan haklarına uygun hareket etmek zorundadır. Ancak Türkiye'de anayasal gerçeklikle siyasal gerçeklik örtüşüyor. Mevcut siyasal gerçeklik anayasal haklarımızı yok sayıyor. Gözaltında kaybedilen insanlarımıza adalete ulaşmamız engelleniyor. 784. haftamızda 24 yıldır süren bir inkar ve cezasızlık dosyası ile kamuoyuna sesleniyoruz. Sosyalist kimliğiyle bilinen 45 yaşındaki Talat Türkoğlu İstanbul Avcılar'da yaşıyordu. Daha önce 4 kez gözaltına alınan Talat yoğun işkence gördü ve yıllarca hapishanede kaldı. Tahliye sonrasında polis takibinde olan Talat Türkoğlu 29 Mart 1996 tarihinde annesini ziyaret etmek için Edirne'ye gitti. İstanbul'dan Edirne'deki evin kapısına kadar sivil polisler tarafından takip edildiğini kardeşlerine söyledi. 1 Nisan 96 tarihinde İstanbul'daki evine dönmek üzere yola çıktı ve kendisinden bir daha haber alınamadı. Türkoğlu ailesi, İnsan Hakları Derneği, Uluslararası Af Örgütü, devletin ilgili kurumlarına başvurularda bulundu. Soru önergeleriyle konu meclise taşındı. Ancak tüm girişimler sonuçsuz kaldı. Resmi makamlar Talat Türkoğlu'nun gözaltına alınmadığını ve nerede olduğunu bilinmediğini söyledi. 1997 yılında Talat Türkoğlu'nun eşkal, kullandığı saat, giysi, ayakkabı, cüzdan ve bilgilerini ayrıntılı ile veren JITEM mensubu Kasım Açık, Talat Türkoğlu'nun Edirne yakınlarında bulunan Çadır kentte polisler, askerler ve itirafçılardan oluşan bir ekip tarafından sorgulandığını itiraf etti. Talat Türkoğlu'nun işkenceyle öldürülerek Meriç Nehri'ne atıldığını söyledi. Olay yerinin krokisini çizdi, olaya katılanların isimlerini verdi. Tüm bunları detaylı bir biçimde yazılı ve imzalı olarak beyan etti. Kasım Açık ifadesini üzerine Türkoğlu ailesinin ek bir soruşturma yapılması için savcılığa yaptığı başvuruda etkin bir soruşturma yürütülmeden kovuşturmaya yer olmadığı karar verildi.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşınan davada ise Türkiye etkili bir soruşturma yapmadığı ve Talat Türkoğlu'nun yaşama hakkını korumaya yönelik yükümlülüğünü yerine getirmediği gerekçesiyle mahkum oldu. Hayim, Türkiye'yi mahkum etmesinden sonra İnsan Hakları Derneği avukatı Gülizar Tuncer, Edirne Savcılığına dilekçeyle başvurarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği mahkumiyet kararı gereği soruşturmanın derinleştirilerek sürdürülmesi talebinde bulundu. Edirne Savcılığı evrensel hukuka aykırı bir biçimde zaman aşımı süresinin dolduğu gerekçesiyle kovuşturmaya yer olmadığı kararını verdi. Bu karar üzerine yapılan itiraz başvurusu reddedildi. Aile 18 Ağustos 2016 tarihinde Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. <clears throat> Artık yeter. Bu ülkenin bir anayasası, yükümlü olduğu uluslararası sözleşmeler var. Artık yeter. Herkesin temel haklarını çiğneyen eylemlere karşı etkin bir yargı yoluna başvurmaya hakkı var. Kamu gücünü kullanan kişi ve kurumların sebep olduğu hak ihlallerine karşı anayasal yargı denetimi yapmakla görevli olan Anayasa Mahkemesi'ni Talat Türkoğlu davasında cezasızlığı ve inkara son verecek, evrensel ölçütlere uygun bir yargılamanın önünü açacak şekilde karar vermeye çağırıyoruz. Biz gözaltında kaybedilen sevdiklerimiz için hakikat ve adalet talebimizden vazgeçmeyeceğiz. 85 haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız olan Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon. Öncelikle bu sıkıntılı günlerde tüm insanlık için yaşam mücadelesi önem kazanmakta. Yarınlara daha sağlıklı ulaşmak için çaba gösteriyoruz. Bilimin ışığında bugünleri aşacağız. İnsanın yaşam hakkı temeldir ve yasalarla korunur. Ama gelin görün ki ülkemizde bu hiç böyle değil. Gözaltında kaybedilen yakınlarımızı devlete sorduk, hak aradık, mücadele ettik. Gözaltında kaybedilenler için yaptığımız mücadele önce hukuk çerçevesinde, sonra alanlarda, meydanlarda, sokakta, şimdi de evimizde. Yakınlarımız devletin elinde kaybedilmiştir. Suçlular korunmuş, adalet işletilmemiştir. Talat Türkoğlu nerede? Talat Türkoğlu için hak ve adalet talebimizden vazgeçmeyeceğiz. Faillerden devlet eliyle hesap sorulması ihtimali yargı tarafından ortadan kaldırıldı. Siyasi kimliği devrimci ve sosyalist bir işçi, eski bir sendikacı olmasından dolayı devlet tarafından Talat Türkoğlu gözaltında kaybedildi. Yaptığımız tüm aramalar, müracaatlar hep cevapsız kaldı.
Biz kayıp yakınları sesimizi duyurmaya, hesap sormaya devam etsek de vicdanımızın sesine kulak verenler hep bizim yanımızda olmaya devam ettiler. Sessiz kalanlar da bu cinayetleri onaylarcasına sessizliğe devam ettiler. Tarih en adil kararları verendir. Topluma karşı suç işleyenler, çeteler serbest. Çünkü sözün bittiği yer. 90'lı yıllarda ülkemizde düzene muhalif, devrimci ve yurtseverlere dönük kirli ve özel savaşın korkunç yöntemidir gözaltında kaybetme ve katletme. 1 Nisan 1996 ailesinin yanına Edirne'ye gelen, bir daha kendisinden haber alınamayan Talat Türkoğlu nerede? Talat Türkoğlu bir dönemin sembolü, bir dava adamı, umuttur. Ezilenler tarafından bir duruştur. 12 Eylül faşist cuntasının baskısını, karanlık yıllarını yaşamıştır. Devrimci kişiliğinden dolayı yıllarca ceza ve tutukluluklarında işkenceye maruz kalmıştır. Talat Türkoğlu için yapılan tüm başvurular sonuçsuz kalmıştır. Dönemin İçişleri Bakanı, Emniyet Genel Müdürü, Edirne Valiliği, Edirne Emniyet Müdürlüğü yapılan başvurular sonuçsuz bırakılmıştır. En sonunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yapılan başvuruda Türkiye Cumhuriyeti'ni Talat Türkoğlu'nu yeterli arama ve kovuşturma yapmadığı için mahkum etmiştir. Evlere sığdık, göğüs kafesimize sığmayan acılarımız. Yaşam hakkı kutsaldır. Anaların çığlığını duyun, sesimize cevap verin. Ülke kan kokuyor. Halk için, adalet için, eşitlik için hayatından vazgeçen bu güzel insanların nasıl aklı olduklarını bugün yaşananlardan anlayabiliyoruz. Failler belli, kayıplar nerede demeye devam edeceğiz. Unutmadık, unutturmayacağız. Balkanlarda öldürülen ve 72. yılında bende hiç tükenmez bir hayat vardı. Kırlara yayılan ilkbahar gibi Sabahattin Ali bütün ömrünü halkına, halk ve özgürlük adına mücadelesine adamıştır. Sevgi ve saygıyla anıyorum. Bu ülkede yazarlar, şairler, devrimciler, işçiler, emekçiler katlediliyor ve insanların birçoğu bu konuda sessiz kalıyor. Düşlerimizin ortaklaştığı cumartesi annelerine, artık cumartesi insanlarına yürekten sevgiler. Yaşam hakkı ve dayanışma değerlerini hatırlama ve hatırlatmaya ihtiyacımız olan bugünlerde herkesi bizi izlemeye, hakikat ve adalet talebimizi sosyal medyadan yaygınlaştırarak sesimize ses katmaya çağırıyoruz. Ben Münübe Türkoğlu. Unutmadık, unutmayacağız. Talat Türkoğlu nerede?